Evet arkadaşlar, daha önce bu bir D Z üç Toyota motorumuzu pistonlarını takmayı, sibop ayarını yapmayı, motoru toplamayı göstermiştim daha önceki videolarımda. Şimdi de makinamızın üzerine attık. Ee, biz kontrolünü yaptık tabii ki daha önceden çalışmasını, yağ kaçağı, su kaçağı, avans ayarı, sibop ayarı hepsini tekrardan elden geçirdik. Yağını, suyunu, antifrizini koyduk. Şimdi sizlerin de huzurunda şöyle bir marşa basalım bakalım var mı bir sıkıntı, siz de görün. Kontağı açıyoruz, ön ısıtma devreye giriyor. Ve marşa dokunuyorum arkadaşlar, basmıyorum bile. Yarım marşta makinamız çalışıyor. Makinenin çalışmasında herhangi bir vibrasyon, sarsıntı, tekleme yok arkadaşlar. Makinenin de gaz vermesine bakalım. Arkadaşlar dışarıda duman da yok farkındaysanız. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, e, makinamızda herhangi bir sıkıntı söz konusu bile değil. E, makinamızın testlerini yaptık. Sevkiyata hazır. Makinamız, motoru da Toyota. Makinamızın kendisi de Toyota arkadaşlar. Tekrardan basıyorum. Bu şekil bir motorla karşılaşıp da herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırsanız e, çekinmeden yorumlara yazın. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Cümleten herkese kolay gelsin. Herkesin işi gücü rast gelsin arkadaşlar.